Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tolga Cem Küçükyılmaz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda dışarı çıktım. Güzel bir İstanbul, güneşli bir İstanbul havası var. Evlerde herkes sıkıldı. Şimdi bu güzel manzaraya niye çıktık? Elimde Huawei P40 Pro var. Huawei P40 Pro'nun arka kamerası 50 megapiksel çözünürlüğünde 5x optik, 10x'te hibrit zoom var. Yani 50x'e kadar yakınlaştırma yapabiliyorsunuz. P40 Pro'yu kullanmaya başlayacağım. Kutusundan çıkaracağım sizlerle beraber. Ardından şu arkamda görmüş olduğunuz güzel İstanbul manzarasına yakınlaştırıp zoom yeteneklerinde kamera fotoğraf çekim örneklerini sizlere göstererek ilk izlenimlerimi sizlerle paylaşacağım. Daha sonraki videolarda da detaylı inceleme ile karşınızda olacağız. Şimdi dilerseniz P40 Pro'yu kutusundan çıkartalım. Evet arkadaşlar, şimdi Huawei P40 Pro'yu kutusundan çıkaracağız. 256 GB, 8 GB da RAM var. Mat gri renge sahip. Türkiye fiyatı da 12.000 TL. Zaten ilk görüşlerimi, izlenimlerimi de videoda paylaşacağım. Hemen şu jelatini şuradan kesiyorum ve kutuyu yavaş yavaş kutuya hasar vermeden güzelce açalım. Kutuyu açtım. Herhangi bir şekilde sticker yok. Şu şekilde yavaş yavaş aşağı indiriyorum. Açıyorum ve telefon açıldı. Zaten önümüzdeki günlerde detaylı incelemelerde de Huawei'nin App Gallery ve Google konusunda da detaylı bir şekilde değineceğim. Hani Google olmadan nasıl kullanılıyor, Google hesapları nasıl kuruyorsunuz, bunlarla ilgili içerikler de çıkartacağız. Şimdi direkt telefonu şuradan elimize alıyoruz. Telefon ilk intiba olarak şık durduğunu söyleyebilirim. Şimdi şurayı şöyle açalım, yapışkanından kurtaralım. Evet arkadaşlar, şimdi Huawei P40'ı kutusundan çıkarttım. Birazdan kutu içeriğine bakacağım ama ilk başta bazı özelliklerinden kısaca bahsetmek istiyorum. Cihazın ön ve arka tarafı cam kaplı. Arka tarafta şöyle görmüş olduğunuz gibi hafif buzlu bir cam var. Bu parmak izi oluşumunu engelliyor. Yani ben telefonlar arkalarda parmak izi gözükmesini pek sevmem. Arka tarafta hem şık hem premium hem de parmak izi gözükmesini engelleyen güzel bir kaplama kullanılmış. Arka taraftaki kamera kurulumunu da görüyorsunuz. Birazdan zaten kendisini deneyeceğiz. Özelliklerine bakacağız. Ön arka camla beraber geliyor. Kasada alüminyum. Şöyle parlak kasasının böyle bir aynalı gibi gerçekten parlak bir şekilde boyandığını söyleyelim. Yani telefon tutuş olarak da görüntü olarak da şık duruyor. Ekran özelliklerine geçelim. OLED tabanlı bir ekran var. 6.58 inç büyüklüğünde 1200'e 2640 piksel çözünürlükle beraber geliyor. 441 ppi'de piksel yoğunluğu var. HDR10 ile beraber 90 Hz yenileme sıklığında destekliyor.
Telefonun fiziksel olarak biraz da ağırlığından bahsedeyim. 209 gram ağırlığı var. 9 mm'de kalınlık var. Ama yanlara doğru biraz inceliyor. Yani hani 9 mm'lik bir telefon gibi çok hissetmedim. Sadece şu kamera tarafında biraz çıkıntı var. Yani tasarımıyla ilgili ilk düşüncem premium hissi verebilen şık bir tasarıma sahip oldu. Şimdi telefonun fiziksel ve ekran özelliklerini bir kenara bırakalım. Telefonu birazdan kurmaya başlayacağım. Kutu içeriğini bir bitirelim. İlk başta kutuda bizleri neler karşılıyor? Bir onlara bakmak istiyorum. Güzel detay, şöyle bir kılıf var. Bu gazetecilere ya da basına yollanan sürümde de çıkıyor olabilir. Normal üründe de çıkıyor olabilir. Onu da söyleyeyim. Şöyle gördüğünüz gibi bir kılıfla beraber geliyor. Kutu içerisinden kılıf çıkması güzel. İlk aldığınızda en azından kılıf bulmayla uğraşmayacaksınız. Düşünün 10 gün sonra kılıf alacaksınız. Telefonu 10 gün kılıfsız kullanmanın da bir riski var. Böyle bir kılıfla geliyor olması da güzel bir detay. Hemen merak ettiğim konu şarj aleti. Şöyle 40 wattlık Huawei süper şarjı da görüyorsunuz arkadaşlar. A tipi USB ile beraber çıkışı var. Kutusu kablosuna da baktığımızda bir tarafı Type-C, bir tarafı A tipi. Uzunluğuna da bakayım, hemen açayım şunu. Şöyle normal 1 metrelik daha önce de Huawei'nin süper şarjlarında gördüğümüz kabloyla beraber geliyor. 40 wattlık Huawei süper şarjla beraber bu telefonda oldukça hızlı bir şekilde şarj oluyor. Kulaklığı da daha önceki Huawei modellerinden hatırlıyoruz. Şöyle bir kulaklıkla beraber geliyor. Evet, ürünün kutu içerisindeki detaylar bu şekilde. Şimdi telefonu kullanmaya ve ilk özelliklerini anlatmaya devam edelim. Evet, şimdi Huawei P40 Pro'yu kurmaya başladık. Sim kart şimdilik yok, atlıyoruz. Bu telefonda Huawei Mobile Service var. Google servisleri yok. Daha sonra Google servislerini yükleyebilirsiniz ya da Huawei Mobil servisleriyle de telefonu kullanabilirsiniz. Hem zaten önümüzdeki günlerde Google servisleri olmadan Huawei Mobil servisleriyle de telefonu deneyeceğim. Daha sonra nasıl uygulamaları, Google uygulamalarını yükleyeceğinizi de göstereceğim. Her türlü detayı sizlerle göstereceğiz. Parmak izini ayarlayalım. Dünyanın en zor şifresini girmeye devam ediyorum arkadaşlar. Daha önce Huawei P30, P30 Pro, Mate 20 Pro gibi modelleri kullanmıştım ve parmak izi okuyucusunu, ekrandaki parmak izi okuyucularını beğenmiştim. Bakalım burada nasıl bir deneyim bizleri bekliyor. Ekranın içerisinde ön tarafta iki tane kamera görüyorsunuz. Bunlardan bir tanesi 32 megapiksel çözünürlüğünde f2.2 diyafram değerine sahip 26 mm'lik bir selfie kamera. İkincisi de kızılötesi 3D TOF sensör. Bu hem biyometrik hem de derinlik algılama işine yarıyor. Bir de yüz tanımasını da yapalım.
Evet, şimdi yüz tanıma ve ekrandan parmak izi okuyucusunu tanımladık. Birazdan kurulum bittikten sonra onları da deneyimleyeceğiz. Kurulum sırasında en son bilgi vereceğim kısım da şu. Eğer bir iPhone ya da başka bir Android telefon kullanıyorsanız direkt telefona verilerinizi aktarabiliyorsunuz. Daha sonra Phone Clone uygulamasından da aktarabilirsiniz. Ben şimdi yeni cihaz olarak kuruyorum. Daha sonra bir videoda iPhone'dan ya da Android'den nasıl verilerinizi aktarabileceksiniz gibi videolarda ekleyeceğim. Yayınladıktan sonra da yukarıda kartları ekleyeceğim. Huawei P40 Pro açıldı. Şu an ana ekranını görebiliyorsunuz. Şöyle parlak bir ekranı var. Ekran kalitesini ve renk parlaklığını beğendim. Şu anda gölgedeyiz ama çok yoğun bir güneş var. Tepeden geliyor güneş. Bu gölgeye rağmen bazen istediğimiz gibi göremeyebiliyoruz. Ona rağmen ben ekranın parlaklığını sevdim. HDR10 desteğinin olması da güzel. Zaten günümüz üst segment telefonların standardı. Ekranda 90 Hz, onu da söylemiştim. Şimdi donanım kısmından bir kısaca bahsedeyim. Kirin 995G ile beraber geliyor. 8 çekirdekli bir işlemci. Grafik birimi tarafında da Mali G76 MP16 var. 256 GB dahili hafıza ve 8 GB RAM ile geldiğini söylemiştim. UFS 3.0 bir hafızayla beraber geliyor. Yine Android işletim sistemi var. Android normalde açık kaynaklı bir işletim sistemi. Android Open Source Project diye derlemeleri zaten Google herkesin kullanabileceği şekilde verebiliyor. Siz Android'den Google uygulamalarını, Google servislerini çıkartarak bir yeni Android sürümünde kullanabilirsiniz. Huawei de öyle yapıyor. Android 10 ile beraber yüklü. EMUI 11.0 sürümüyle beraber geliyor. Yani güncel Android deneyimini yine yaşayabiliyorsunuz. Sadece Google servisleri yok, Huawei servisleri var. Siz kendiniz ek olarak Google servislerini sonra yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve şimdi gelelim kameraya. İlk başta kameranın teknik özelliklerinden bahsedeceğim. Sonra çekim örnekleriyle beraber devam edeceğiz. 50 megapiksel çözünürlüğünde ana kamera bizlerle beraber f1.9 diyafram değerine sahip 23 mm'likte geniş açılı bir kamera. Optik imaj sabitlemede bu kamerada var. İkinci kamera 12 megapiksel çözünürlüğünde, bu periskop telefoto. 5x optik zoom yapabiliyor. Optik imaj sabitleme de var. Ayrıca 10x hibrit zoom desteklerini de zaten başında söylemiştim. Diğer kamera ise 40 megapiksel çözünürlüğünde f1.8 diyafram değerine sahip. 18 mm'lik ultra geniş açılı kamera. Bu ultra geniş açılı kameraların genelde 10 mm, 12 mm'ye kadar düştüğü modeller var. 18 mm biraz çok çok geniş gibi gelmese de yine geniş bir açı. Onu deneyimleyeceğim, merak ediyorum. Arka tarafta bir de 3D TOF sensörü var. Bu da derinlik algılamaya yarıyor. Donanımsal olarak portre fotoğraflarda ya da artık yeni nesil uygulamalarda, AR uygulamalarında da TOF sensör önemli. O yüzden olmasını destekliyorum. Video tarafında da 4K 30 ve 60 FPS, Full HD'de de 30 ve 60 FPS video kaydı yapabiliyor. Hem yazılımsal olarak ACE var hem de OIS desteğine sahip. Yani video tarafından beklentim yüksek ama onu detaylı inceleme videosunda sizlere aktaracağım. Ön kameranın özelliklerinden bahsetmiştim. Kameraya geçmeden önce son bir şu parmak izi ve yüz tanımaya da bakalım. Evet, yüz tanımaya hemen Gördüğünüz gibi algıladı ve açılıyor. Şuradan hemen kilit açılıyor. Yüz tanımasının performansı güzel. Önümde telefon olmasına rağmen. Şimdi bir de parmak izini deneyeceğim. Parmak izini de başarılı buldum ve şimdi gelin kameraya. Evet, şimdi P40 Pro'nun 50x'e kadar varan zoom yeteneklerini ve kamera deneyimlerini kısaca deneyeceğim. Sizlere de aktaracağım. Çektiğim fotoğrafları da ekranda göreceksiniz. Şu anda mavi gökyüzü diye yapay zeka algıladı. Standart mı geniş mi diye gösteriyor. Şu anda genel olarak hem geniş açılı hem de normal açılı iki fotoğrafı çektim. Şimdi yavaş yavaş zoom olaylarına geleceğim. Zaten burada otomatik normal kısa yollar var. Şimdi bu 5x buraya kadar optik zoom. Hem Çamlıca Camii hem Boğaz Köprüsü'nü 5x zoom'la alabiliyorum. Aldım. Şimdi biraz daha Çamlıca Camii'ne kadar yaklaştıracağım. Bu 10x. Şimdi 20x. Artık buralardan sonra biraz da tripod ihtiyacı olabiliyor. Ya da elinizi çok titretmeyeceksiniz arkadaşlar. Evet. 50x ile beraber İstanbul Bomonti'den Çamlıca Camisi'ni çekebiliyoruz arkadaşlar. Bir de ön kamerayı deneyeceğim. Şöyle bir ön kamerayı da denemiş olayım. Bu normal portreydi. Bir de şimdi normal çekeceğim. Evet arkadaşlar, ön kamerasında başarılı bulduğumu söylemek istiyorum. Evet, Huawei P40 Pro'yu kutusundan çıkardık. İlk izlenimlerimi de sizlerle paylaştım. Oldukça heyecanlıyım. Önümüzdeki günlerde de detaylı inceleme videosuyla karşınızda olacağız. Ayrıca iPhone'dan Huawei'ye verilerinizi nasıl aktarırsınız ya da böyle merak ettiğiniz konularla ilgili sorularınızı da yazarsanız önümüzdeki günlerde bunlarla ilgili de içerik hazırlayacağım. Ayrıca kanalımı takip etmeyi de unutmayın. YouTube'a oldukça uzun zamandır içerik üretiyorum ama kendi kanalıma yeni yeni içerikler yüklemeye başladım. Tolga Cem Küçükyılmaz YouTube kanalını takip edebilirsiniz. Ayrıca Instagram'da, Twitter'da hesaplarımı da takip edebilirsiniz. Açıklamalarda o linkleri de görebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.